Paramızı bir daha sayalım. Belki bereketlerim çoğalmıştır.
Hadi bereketlendi, çoğaldı, elli lira oldu sana altmış lira. Ne değişecek hediyende?
Allah Allah. Belki on lira artmadı kardeşim. Daha fazla arttı. Ha? Sana ne?
Ya he he. elli lira olacak sana bereketlenip on bin lira.
yirmi, otuz, kırk, kırk beş, elli. Ha! Açtınız şom ağzınızı, sizin yüzünüzden bir kuruş bile para çoğalmamış.
Kızlar nerede kaldı abi?
Hakikaten ya nerede kaldı bu kızlar?
Uğrasak mı ne?
Ee,
Mert?
ha, nerede kaldınız kızım? Sizi bekliyoruz.
Ee, biz şey yapamadık, hazırlanamadık da.
Ha, biz derken üç kişisiniz herhalde.
Evet.
Ya kızım yedi uyurlardan sonra üç hazırlanamayanlar olarak tarihe geçeceksiniz ya.
Siz bizi beklemeyin ya, biz sonradan geçeriz okula.
İyi hadi çok geç kalmayın da parpar yemeyelim şimdi Esma Sultan'ı.
Tamam, merak etme, gecikmeyiz.
Sonra geleceklermiş onlar. Paşa da zaten dizel kafede sabahladı. Oradan direkt okula geçecekti. Hadi gidelim biz de o zaman.
Ne?
Arayıp sormasak haber verecekleri yok ya.
Tek taşlar ne kadardır kanka Cafer'ciğim?
Okey taşlarını soruyorsan ona paran yeter kardeşim.
Yok, böbrek taşını kırdırmayı soruyorum. Ağzının ortasına çıkacağım ben bunun ha.